Allah, sınav sonucum kazanamamışım.
Neyse canım, ölüm değil ya, değil mi?
Olsun, seneye daha iyisini yaparsın. Aynen ya, daha iyisini yaparım, merak etmeyin.
Efendim Hasan. Yok, bizim çocuk kazanamamış ya.
Efendim Necla. Yok, kazanamamış bizim oğlan. Tabii merak ediyorlar onlar da, arıyorlar.
Ha Nuri? Yok, kazanamamış bizim çocuk.
Tabii canım, Einstein mesela geri zekalı diye okuldan atılmış yani.
Efendim Münevver.
Telefonları mı kapatsak acaba?
Efendim Mustafa.
Ama kişisel bir problem yok. Onlar sorunca sinirleniyor. Oluş, sakin, sakin. Anne babamın aşıları tam mı? <laughs> Einstein bir sene daha hazırlanmış. Evladım, biz kız tarafı olarak düşündük. Makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon, onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz. Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık. Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin. Ya fazla gelmesin size perdeler. Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım?
Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız.
Kim başlıyor? İndireyim.